Misafirler, sayın yurttaşlar, hep din kardeşiyiz. Aramızda ayrılık gayrılık yok. Muhalifler de can kardeşlerimiz. Bir cami yaptırma derneği kuracağız. Böyle bir derneğin başına layık, din işini dünya işinden ayıran, akıllı, bilgili, okumuş bir başkan gerek. Avukat Burhan Bey kardeşimizden rica ediyoruz. Cami yaptırma derneğinin başına geçsin, bizlere yol göstersin.
Çok şükür bugünleri de gördük arkadaşlar. Artık muhaliflik, münafıklık kalmadı. Din kardeşi olduğumuz bilindi.
Oy birliğiyle başkan seçildiniz Burhan Bey.
Sağ olun. Sayın hemşerilerim, gösterdiğiniz teveccühe teşekkür ederim. Ancak ben bu vazifeyi kabul edemeyeceğim. İlkin ben kasabada cami varken ikinci bir caminin yaptırılmasını doğru bulmuyorum. Beyler, bir dakika müsaade edin.
Muhterem vatandaşlar, aziz hemşerilerim, bizim her türlü fikre hürmetimiz vardır. Onun için rica ediyorum, müsaade edin konuşsun. Ak koyun, kara koyun seçilsin. Herkesin niyeti anlaşılsın. Bir hakikat kalmasın alemde. Allah'ım nihal!
Bizim başımıza ne kötülük gelmişse bilgisizlikten gelmiştir. Madem buraya toplandık bir dernek kuralım. Ama bu dernek cami yaptırma derneği olmasın, okul yaptırma derneği olsun. Arkadaşlar, arkadaşlar! Kasabamızda bir lise yok. Gelin cami işinden dönelim. Camimiz var, okul yaptıralım.
Önce cami gerek. Din iman olmayınca kuru bilgi neye yarar?
Arkadaşlar, arkadaşlar, kendimizi aldatmayalım.
Biz muhalifleri aramıza bozgunculuk çıkarsınlar diye sokmadık. Muhalif kardeşlerimizin Burhan Bey gibi düşünmediklerini biliyoruz.
Arkadaşlar!
Burhan Bey, Burhan Bey, Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz. Bunlar hep komünist oyunları. Beyefendi şunu bil, kasabamızda memleketimizin en büyük camii inşa edilecektir. Ve de buna hiçbir kuvvet engel olamayacaktır.
Ömründe bir kez olsun şu camiye yolun düştü mü?
Biz elhamdülillah Müslümanız. Beş vakte beş daha katıp namazımızı evimizde kılarız. Müslüman kardeşlerim buna şahittir.
Duydunuz! Namaz evde de kılınır arkadaşlar. Ama çocuklar evde okuyamaz!
Susturun şu zındığı!
Biz
Arkadaş!